Bu ülkede Amerika Birleşik Devletleri'nden, tamam mı? Bu ülkenin altını oymak için maaş alan kaç tane kripto, Yahudi, Ermeni, Sapatayist gazeteci var biliyor musun? Televizyoncu var, ünlü var. Tarihine bakıyorsun. Ulan ne salakmışız biz ya. Ya Rabbi, sen o günlerde benim bu halime niye getirmedin ya? Ben biraz daha erken niye dünyaya getirmedin? Ben şunların foyalarını hep ortaya çıkartsaydım.
Evet.
Türk filmlerinde, Türk filmlerinde, Türk adet, örf, gelenek, göreneklerini, milli ve manevi değerlerini, dini değerlerini yok etmek için rol alan sanatçıların hepsine bak. Bir tanesi Türk değil. Türk yok. Yahudi, Ermeni, Sapatayist. Nereden geldiği belli değil. Rum. Ha? Güya Türk kızı kimliğinde filmlerde kahpelik yapıyor.
Evet. Hı.
Role bak. Türk milletinin, Türk kadınına, Türk kızına biçtikleri role bak. Ha? Hiçbir Türk kadını, Türk evladı, Türk kızı o filmlerde o rolü yapmaz. Oynamaz. Hepsine bak Yahudi, Ermeni, Sapatay. E şimdiki dizilerde de, ha geçtiğimiz günlerde bir dizi var. Gelin, kayna, gelin kayınpederiyle öpüşüyor filmin sonunda. Yok!
Ya evet, o çok gerçek.
Ahlaksız herifler. Bu ülkeye de yatıyorlar bu dizilerle. Anladın mı? İnsanların beynine. Bir de bunu izleyen salaklar var. Hani Aziz Nesin diyordu ya, bu ülkenin yüzde altmışı salak diye.
Evet.
Lan adam doğru söylüyormuş lan, biz adama küfrediyorduk ya. Hakaret ediyorduk. Sen Türk milletine nasıl bunu söylersin diye. Abi adam bu ülkenin yüzde altmışı salak dediğinde, aptal dediğinde herkes kendini yüzde kırkın içine koydu. Hiç bu tarafa koymadı.